Tempo'ya hoş geldiniz. Zamanın gücünü adımızda taşıyoruz ve bu farkındalıkla hizmet verdiğimiz her anı mükemmel bir deneyime dönüştürmek için çalışıyoruz. Burası Tempo Akademi. Alanında uzman akademisyenler, başarılı iş insanları ve Tempo çalışanlarının verdiği eğitimlerle oluşan yenilikçi fikirlerin alanı. Tempo Akademi'de dünyayı değiştirebilecek güçte insanlar yetişiyor. Ve en önemlisi, burası herkese açık. Yenilikçi yaklaşımımızın yarattığı iş gelişimi, Tempo'ya olduğu kadar danışmanlık yaptığımız firmalara eğitim verileri olarak geri dönüyor. Yaratıcılığımız eğitimle destekleniyor. Tempo Akademi'de yeni nesilleri yetiştiren bilgi ve bilgeliğin kaynağı işte bu. Geleceğe doğru tasarlamanın yolu teknoloji. Yapay zeka algoritmaları üreten ekiplerimizle hizmet verdiğimiz firmalar için gerçekleştirdiğimiz çözüm merkezleri projelerimiz artarak gelişmeye devam ediyor. Kendi yazılımcılarımızın ürettiği uygulamalarla çalışanlarımızın gelişim alanlarını anlık takip ediyor, ihtiyaç duydukları anda mentörlük sağlıyoruz. Sektörde bir ilk. Tempoint. Müşteri temsilcilerimize ev ortamlarında esnek ve uzaktan çalışma imkanı sağlarken etkin kaynak yönetimiyle verimliliğimizi artırdı. Tempo artık mekanlarla sınırlı değil. Yönetilmeye ihtiyaç duymayan insanlardan oluşan bir topluluk. Biyometrik duygu okuyucularla çalışanlarımızın motivasyon, dikkat ve huzur seviyelerini takip ediyor, gerektiğinde geliştirdiğimiz yazılım üzerinden onlarla iletişime geçiyoruz. Yazılımcılarımızın bir süredir üzerinde çalıştığı ses tanıma teknolojisiyle arayan müşterilerin sesini analiz edip stres seviyesini ölçüyor ve çağrıyı en doğru şekilde karşılayabilecek müşteri temsilcisine aktarıyoruz. Bu, çalışanlarımızdan topladığımız Big Data'nın işlenmesiyle mümkün. Çalışma alanlarımızsa iç dünyamızı yansıtıyor. İnsan doğasına en yüksek teknolojiyle hizmet ederken ruhumuzu beslemeyi unutmuyoruz. Yaratıcı fikirler doğuran yaratıcı ortamlarda toplantılar yapıyoruz. Kurum içi bilgi akışımızı kuvvetlendirmek için her çeyrek sonunda farklı bölgelerden yöneticilerimizin bir araya geldiği buluşmalar organize ediyoruz. Tempower, hayatı hepimiz için kolaylaştıran bir mobil uygulama. Verileri takip etmek, toplantı trafiğini yönetmek, kurum içi mesajlaşma artık çok daha kolay. Tüm çalışanlar kendi performanslarını, projelerin akışını Tempower üzerinden takip edebiliyor, yorumlarını ve isteklerini doğrudan iletebiliyor. Tempo, hizmet sunduğu paydaşlarının hayatını kolaylaştıran ve iş verimini katlayan karakteriyle hem kendisini hem iş ortaklarını geliştiriyor. Değişen koşullar ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda kurum kültürümüzü en önemli değerlerimiz, güven ve cesaret rehberliğinde yeniden yapılandırdık. Her şeyden önce kendimize ve birbirimize güvendik.
Başta yöneticilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımızı değişim ve dönüşümde özne ve liderin kendileri oldukları konusunda cesaretlendiren Değişim Seninle Başlar adında bir program geliştirdik. Tempo çalışanlarına risk almaktan korkmayacakları, uzmanlıklarını etki alanında kullanarak değişimi tetikleyebilecekleri bir ortam yarattık. Yöneticilerimize ise sıra dışı düşünmeleri, cesur kararlar alabilmeleri ve işlerini hakkıyla yöneterek şirket başarısına daha çok katkı sağlamaları için fırsat sağladık. Birbirimize duyduğumuz güven ve takım ruhumuz, müşterilerimizin bize olan güvenini güçlendirdi. Çalışan odaklı yönetim anlayışımız ve insani dokunuşu yüksek kurum kültürümüzü oluştururken iş ve özel hayat dengesini mümkün olduğunca korumaya gayret ettik. Acil ihtiyaç hallerinde çalışanlarımızı elimizden geldiğince destekledik. Şirket için ne yaptığına, kim olduğuna bakmaksızın herkes için mükemmel bir iş yeri tasarlamaya gayret ettik. Söylediklerinin arkasında durabilen, tutarlı, çalışanlara insan olarak değer veren, kendi alanlarında yetkin, rol model liderler yetiştirdik. Tüm çalışanlarımızın yaptıkları işten ve şirketimizden gurur duymalarını sağladık. Her şeyden önemlisi, hızla değişen iş yapış şekillerinin kurum kültüründe giderek daha etkili olacağı bir geleceğe hazırlanmak için kurum kültürümüzde bizi öne çıkaran noktaları keşfetmeye ve parlatmaya devam ediyoruz. Bugün tüm Tempo çalışanları biliyor ki kurum kültürümüzü güçlendirmek her birimizin sorumluluğundaki sonu olmayan bir süreç ve biz zamanın gücünü adımızda taşıyoruz. Bu farkındalıkla hizmet verdiğimiz her anı mükemmel bir deneyime dönüştürmek için çalışıyoruz.